Bugün Efes Antik Kenti'ndeyiz. Efes Antik Kenti bizim için çok değerli. Çünkü yine Arkerobox'ın kuvvet bulduğu, büyüdüğü noktalardan biri. Neden? Çünkü biz Göbeklitepe ile başladık hikayemize. Göbeklitepe'yi takiben peşinden tabii ki de Efes Antik Kenti'nde Celsus Kütüphanesi'ni setlerimiz arasına ekledik. İlk 4 çıkan eserimizden biriydi Celsus Kütüphanesi. Celsus Kütüphanesi ile beraber buradaki müze mağazasındaki satışlarımız gerçekten inanılmaz arttı. Ve düzenli olarak belki şu anda en çok satış yaptığımız müzelerden biri Efes'in içerisinde bulunduğu, Efes Antik Kenti içinde bulunan müze mağazaları olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca da hani bizi daha çok böyle ileriye taşıyan ürünlerden biri oldu Efes serisi. Sebebi de şu, burayı daha fazla global turist, yabancı turist ziyaret ettiği için bu ürünlerimizi alıp dünyaya pazarına daha hızlı açıldık. Yurt dışından bize ulaşan, Peru'dan bile bize ulaşan müşterilerimiz çocuklarıyla beraber Efes Antik Kenti'ni kazarken buldukları eserleri bizlerle paylaştılar. Bu bizim için gerçekten gurur vericiydi. Onun için Efes Antik Kenti'nin bizdeki önemi, bizdeki farkı böyle diyebilirim. Global pazara açılan bir nokta oldu. Tıpkı tarihler öncesinde, milattan önce Efes'in Anadolu topraklarından denizle beraber ticaret şehri olarak <laughs> Anadolu'dan Avrupa'ya, dünyanın diğer noktalarına açılan bir ticaret kapısı olduğu gibi Arkerobox için de gerçekten önemli bir ticaret kapısı oldu. Efes'ten aldığımız ilhamla beraber biz de setlerimizi büyütmeye çalışıyoruz. Burada peşinden Artemis'i ekledik Efes Celsus Kütüphanesi'nden sonra ve bu bölgeye gerçekten önem veriyoruz. Efes değil ama yine İzmir tarafında Smyrna Agorası'na da yaptığımız çalışmayla beraber bu bölgeye verdiğimiz önemi güçlendirerek büyütüyoruz. Bizi takipte kalın. Devam eden videolarda da daha detaylı anlatacağız.